Biliyorum elinizde telefonlar varken alkışlamak biraz güç olacak ama yine de kocaman güçlü alkışlarınız Kara Komik Filmler 2'nin filminin yönetmeni, yazarı, büyük usta oyuncusu Cem Yılmaz! Cem Davran ve Büşra Develi için olsun kocaman alkışlar. Az oldu alkışlar, niye? Ay gelmediler diye mi?
Evet, gelmedi.
Ha, boşuna var. Evet, şimdi her iki kapı da açıldı. Evet, Kara Komik Filmler 2'nin büyük usta yönetmeni ve senaristi Cem Yılmaz, Büşra Develi, Cem Davran ve Can Yılmaz. Hoş geldiniz salona efendim.
Merhaba arkadaşlar, kusura bakmayın. Çok beklettik mi? Aşağı yukarı. Şu müziği biraz alalım.
Müziği alalım tamam.
Görüyor musunuz bizi?
Yukarı yukarı.
Bundan 1,5 yıl önce başlamıştık Kara Komik Filmlerin çekimlerine. Sonbaharda, 2018'in sonları falandı herhalde. Aşağı yukarı 2 gündür vizyonda film. Çok, çok olumlu tepkiler. Sosyal medyadan takip ediyorsunuzdur. <laughs> Çok teşekkürler. Ayağınıza sağlık. Yani beraber sizinle izlemek bizim için çok fark yaratıyor. Çünkü biz elbette filmlerin çok içindeyiz. Ama yani seyirciyle izleme meselesi, geçen sefer geldiğimizde yalnızca bir merhaba deyip bir sonraki salona, ondan sonra bir sonraki salona gittik. Elbette bu filmlerle ilgili çok konuştum. Belki duymuşsunuzdur. Benim başımda şöyle bir dert var. Filmler komik mi değil mi diye. Komik değil de <laughs> demekten dilimde tüy bitti. Elbette bunu tabii bir beklenti olarak bazı insanlar çok dile getiriyorlar ama ben sinema severlerin çok çeşitli film izleyen seyircinin beğenisine uygun işler olduğunu düşünüyorum bunların. Belki de yani gerilimli sayılabilecek bir tanesi var Cem abiyle beraber oynadığımızın, Büşra'yla. Diğer oyuncu arkadaşlarım da aralarında daha önce beraber çalıştığım çok kıymetli Özkan Uğur, Yani Deli filminde beraber oynadığımız arkadaşlarım. Daha önce başka projelerde beraber olduğum Çağlar Çorumlu'yla Emanet filminde rolleri paylaştık. İkisi de çok böyle bizim için zahmetli, uzun zaman üzerine düşündüğümüz şeylerdi. Ben çok memnunum yaptığım işten. İnşallah siz de beğenirsiniz. Genç, çok genç çocuklar görüyorum. Onlar biraz endişelenebilir. Baba ne oluyor, nereye geldik biz diye. Bunu da tabii <laughs> velinin takdirine bırakıyorum. Çok küçük çocuklara göre bir film olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Yani benim oğlum 7,5 yaşında, mesela ben ona izletmezdim ben olsam. Yani evde bile anlatmam ona. Ama siz filmde yeni şeyler ekledim ben. Çok teşekkür ederim. İzmir burada Karşıyaka'da gerçekten bizi seven insanlar olduğunu biliyoruz. Tiyatro sahnesinde iş yapan arkadaşlarım, ben keza gelip oynadığım zaman çok uzun zamandır belki fiziken Karşıyaka'daki tiyatroda oynamadım ama İzmir'de fuarın içindeki açık hava tiyatrosunda sahneye çıktım yakın zamanda, geçtiğimiz yaz, sonbahar belki. Çok teşekkür ederim. Sizlerle birlikte olmak çok güzel. Sağ olun, var olun.
Hoş geldiniz diyorum. Ayağınıza sağlık.
Evet, merhaba, ben Özgür Özpirinççi. <laughs> Çok şanslısınız. Biz çok şanslıyız. İzmir'e geldik ama siz de şanslısınız. Çok güzel iki film izleyeceksiniz. Evet, hadi iyi seyirler.
Merhaba, ben Çağlar Çorumlu. Merzifonluyum. İyi seyirler dilerim. Umarım beğenirsiniz.
Bunu kime vereyim?
Işığı hazırlamıştık.
Mikrofon bende kaldı arkadaşlar.
Işıklarımızı bir yakabilir miyiz efendim? Kıymetli misafirlerimizi ayağa davet edebilir miyiz efendim? Işıklarınızla birlikte çok daha güzel, çok daha şık bir görünüm olacak. Evet, ışıklarınızı yakabilir misiniz? Muhteşem görünüyorsunuz. Evet. Kara Komik Filmler 2, Beyaz Perde'de oyuncularımızı alkışlıyoruz. Keyifli seyirler.
Mehmet abim çikolatalı aldım ha. <laughs> Sever misin? Ha.
Sade püsküvitler yenir bak koçum.
Başkan sarı mı istiyorsun beyaz mı?
He?
Vay vay vay.
Abi gel gel.
Vay başkanım. Kaç oldun Mehmet abi?
66'ya bağladık be gülüm.
Hiç göstermiyorsun vallahi.
İstemedin ki göstereyim.
İyi ki doğdun. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üflesin de rahatlayalım.
Üfleyeceğim de gaza gelme.
İyi ki doğdun başkan. İyi ki doğdun. Yapıştır.
Kapıda yatmışlar. Ondan sonra alo. Salih Aga sağlık ocağına. 10 kilo. Oh, ye Mehmet ye. Bir de fiş. Aman yarabbim.
10 lira.
Tabii dünyayı aldık ya.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Buyurun.
Taksi hangisi?
Ben de.
Zamanlaman kötü Güven abi.
Sırayı yaktırırdım da neyse şimdi.
Konuştun mu kızla?
Ya yok ne konuşması abi. 2 ay oldu 2 ay.
Oğlum pek konuşmak istemiyorum.
Ya ben o kızı hiç görmedim. Yeni taşındı galiba.
Abi geçen bunun arabaya binmiş. Yol boyu kızı aynadan kesmiş bizimki. Kesin durağa şikayet edecek var ya.
Ne alakası var ya?
Ya aşık mı oldun İbiş? Git konuş o zaman.
Instagram'dan bul, Facebook'tan bul abi. Bana bırak 5 dakikada bulurum diyorum, bana da bırakmıyorsun ha.
Abi pek konuşmak istemiyorum. Ben öyle uzun uzun onun gözlerine bakayım, o bana baksın. Öyle uzun uzun karşılıklı yani.
Kız senden uzun yalnız ha.